İlk önce sağ ayakla.
Hepiniz hoş geldiniz efendim YouTube'a.
Hoş bulduk.
YouTube'daki arkadaşlar Twitch'imize de bekleriz.
Aa, yarın güneşli.
Benim niye üç tane çileğim var üzerimde?
Ha, çiçek dansı yarın.
Biz neyiz bugün? Ruhlar bugün.
Ruhlar neyine kötü?
Çok özür dilerim.
Madene gidelim ya biz. Da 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 da.
Çiçek dansı kaçta?
Kediyi sevmeyi unutmayın.
E, ben bunları toplayacağım.
Sevgili Ceyhun, yarın çiçek dansı için bir araya geleceğiz. Abla yarın çiçek dansına dans edek mi? Pınar da yok.
Hayır. Bana ne?
Sen değil be. Sen değil be.
Ben <chuckles> ben ben sap olduğum için direkt dans yapacağım.
Hayır. Ben, ben Nymphi'yle yapacağım. Darwin şeyle.
Aa, olur.
Ben de ben
Darwin'in şeyini var. Bizim şeyimiz yok. <chuckles>
ben de ben de ben de sağ kolumla yapacağım.
E, e,
Ne diyorsun lan sen?
Ne koluma sarılıp dans edeceğim, ne var ya? Terbiyesiz.
<chuckles>
Ya yeme yeme ya, aç köpek yeme. Allah Allah.
Oo, yabani bay- bayır turba çıkmış şey altın.
Onu görmedim. Kesinlikle onu görmedim.
Aa!
Hem e, karnabaharlarımız olmuş.
Aa, Ceyhun sen ne diyordun? Gümüşlerden bilmem kaç tane olması lazım, altınlardan bilmem kaç tane diye.
Ya dur. Ya dur dur.
Gümüşlerden.
He?
Ya, a- abla E'ye bas, yanında halk evinin ağacı var. Oradan bakabilirsin ne, ne kadar lazım diye.
Ne, E'ye basıyoruz. Ne var?
Sağda ağaç işareti var bak.
Ee,
E.
Sorry.
ben üstümde ne var ne yok o zaman bırakıyorum sandığa.
Ne oldu?
Kapak ba- şey karnabahar görevini yapmayan var mı?
Var.
Karnabahar görevi mi?
Ha yok. Jody, Jody şeysi
He.
Madeni var bende.
Madenin dibine ulaş. Jodi'ye karnabahar götür yok bende.
Tamam, var mı?
E,
Olan var mı? Olan var mı?
bakıyor.
Ona göre altı tane karnabahar seçeceğim.
e, ba- e, be- be- bena- benim de görevim var.
Bakıyor.
Bena.
Var mı senin? Karnabahar.
Var var.
Tam buraya.
Madene mi gidiyor
Karnabaharım yok, görevim var. E, ben baltamı şeye
şu anda?
Ben madene gideceğim de karnabahar görevi var mı diye soruyorum.
verecektim. Lot. Benim karnabahar görevim var, yapılmamış.
Evet.
Tamam bacım, tamam.
Oldu mu?
Tamam ulan <laughs> tamam ulan yapıyorum değil mi?
Ha, merhaba Lizi.
Karnabahar vereceksin lan bana.
<laughs> Ben
Merhaba Darwin.
Koydum çaya, sandıkta var.
bugün şeyini bir göreyim danstan önce.
<laughs>
Merhabalar merhabalar.
İnanır mısın? Klimayı kapattım az önce üşüdüm diye.
Merhaba.
Merhabalar efendim.
İnşallah ben de
Kardeşim
Ben şeyini görmeye
üşürüm.
<chuckles> bugün
gidiyorum.
E mi?
Beni bugün salın.
dışarıda, bugün eee, işten çıktım, arabaya bindim.
Ben şeyinin götünü kesmeye gidiyorum.
Bir baktım ki bu ne arkadaşım, kırk bir derece gösteriyor ya.
Oy.
Ya, hep yalan. Kanıtlarla gel arkadaşımıza.
E, resim attım, nasıl kanıtla gelebilirim daha arabanın
Lütfü abla, Lütfü abla kanadı silebilir misin hemen oradan?
Yapabilir miyiz?
Hemen kanadını silebilir misin oradan?
kanadını silemez. Çünkü bir de ııı, telefonda duruyor fotoğraf, bir daha atarım.
Yine sileriz. <laughs> Yetkiyi kötü kullanma abla.
Yok.
Vallahi bir şey derdim de. Bu ne lan?
Aa, Sebastian Vettel.
Çöpten güneş balığı çıktı. Vay anasını sayın seyirciler.
Aa, bana ara sahne girdi.
Kimle?
Terzi ablayla.
Evet, evet.
Terzi abla kim?
He.
Ya ben buna da yürüyecektim ama şeyinden sonra buna yürürüm, sonra şeyinle evlenirim diye düşünüyorum.
O da mı değil?
Planlarım arasında bu var.
<laughs>
Şimdi bu şey kaçta açılıyor?
Ee, bakır balta geliştiriyorum.
Tamam.
Okey. Çünkü hani
Kastı lan oyun.
E bu kız bu kız miyavlıyor.
büyük kütükleri kesmek için en azından bir tane bakır balta lazım.
Kız miyavlıyor
Evet.
Ne haber lan bıdık?
mu? Aha boşluklar.
Yavaş yavaş bakırlara
Aa,
Bu mavi saçlı
geçmemiz
bıdık değilmiş benim.
kız rüya görüyor ve miyavlıyor.
lazım.
Kim ki bu?
Mis.
Adını unuttum.
Ma- mavi kafalıysa Emily.
Emily. Evet, Emily Emily. Vallahi rüyasında beni görüyor.
Aa, ne haber?
Hayret bir şey ya.
Sem.
Hocam sapık olabilir. Bence uzak durun.
Nen.
Ben de yürüyeceğim ona.
<chuckles>
Bir gün bir yarasa, bir gün bir sahabe. Lan!
<laughs> Bir gün bir ne?
<laughs>
Sahabe.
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 Yollarda yürürken.
E, balta için ne gerekiyor? Bakır balta için.
Sen şu an yapamazsın onu.
Aa, ben bakır balta bir tane verdim. Şu anlık bir tane
Beş tane bakır külçe hatırladığım kadarıyla, bir de biraz para. iki bin miydi?
iki bin.
Darwin, Darwin, e, ben
iki bin.
Yemek.
bir tane bakır ba- e, bakır balta için verdim.
Heh,
Onu hepimiz kullanabiliriz. Yani şu anda her bütün aletleri bir seferde geliştirmeye gerek yok. Değil mi?
tamam. Yok, merak ettim.
Yok şey, e, para konusunda sıkıntı çekiyoruz ya
Ve geliştirme fix hocam.
Ba- bakıra geçmemiz lazım aslında.
ondan.
Hı hı.
Ha.
Geçmemiz o ayrı mevzu da.
Ya o kadar bakır var mı külçe ondan da hani o, o da var.
Git kaz kardeşim.
Bu Emily bana yürüdü ya.
Ben iki üç gün bir de
Kaderlerimiz birleşecek falan diyor.
E
<chuckles> iki üç gün bir de onların yapımı sürüyor ya.
yürümek isteyen yürüyor.
Ben zaten baltayı pek kullanmıyorum.
Hocam şöyle an
Kullanırsınız. Benim sadece açmak istediğim bir yer var sadece.
Aynen, bence de şey daha mantıklı.
Orası için kullanacağım. Sonra isteyen ihtiyacı olan, e, bir sandığa koyarız. Oradan alabilir.
şimdi kısaca anlatayım olayı.
Tamam.
Bir geliştirme yapmak istiyorsak eee, her seferinde işte demir istiyorsa beş tane demir külçesi. Artı para.
Evet. Bir de birkaç gün sürüyor.
Genellikle para da aynı. Evet.
Onun için her bütün aletleri bir seferde vermek de akıl kârı bir şey değil.
Ya git sivrisinek. Bir seferde hepsini veremiyorsun zaten.
Çünkü şeyin, e, malzemesi.
Bir tanesini veriyor.
Yani bir iki gün şeyle duruyor diyorum.
Gel geliyorlar. İmdat!
Ulan bu çöpleri karıştırmışsınız lanet olası.
Nereye geliyorlar ya?
Hep hep Nage.
Ben karıştırdım.
He, hep Nage hocam.
<laughs>
<laughs>
Hocam.
Bir tanesine o güneş balığı çıktı ya. Satacağım.
Hayır bana ver onu.
Satacağım seni satacağım.
Seni satacağım oğlum.
Efendim, Sebastian plajda.
Bok yesinler.
Sebastian Vettel.
Özür dilerim ama yani.
Uzanmışım kumsala.
Sebastian
Ama
Şey,
Vettel.
yani yağmurlu havada da uzansan olur. Benim evin ar- arkası niye çalılık olmuş böyle ya?
bakım yapmamışsın.
Senin senin demek ki poh götürüyor evini. Bu ne?
Ben bir Jojo markete gideyim iki dakika. Evin ihtiyaçlarını alayım.
Bir ara bir ara yapalım.
Hain. Elmas buldum. Elmas buldum. Elmas buldum.
Efendim Geot bulsanız bu kadar sevinirsiniz. Anca.
Elmas üç bine satılıyor.
Vay anasını sayın
Ama onu hemen satmayacağız arkadaşlar.
Şeye bağışladık mı? Neydi onun adı ya? Müze.
Ama bağışlamadık galiba ya.
Aa, şu çiğneme çubuğunu müzeye bağışlayacaktım ben ya.
Ulan
La gittim boşu boşuna geri döndüm. Saat dört oldu, kapanmıştır artık.
Kütüphanenin çöpü kalmış.
ben...
Onu da karıştırmışsın. İnsafsız ya.
<laughs>
<laughs>
Bir şey diyeceğim.
İnanılmaz.
Ee, çiçek dansı ne zaman? Bugün mü?
Yarın.
Yarın.
Ha. Okey. O zaman.
Çiçek dansı yarın.
İmdat.
Ben bugün akşam tavernaya gidiyorum, bilginiz olsun.
He mi?
Ben galiba morga gidiyorum.
<laughs> Morga mı?
on sekiz canım kaldı.
Ben de gidelim de.
<gasps> Hayır.
Nereye?
Ya daha yukarıda alınacak bir sürü şey vardı ya.
Ha, merhaba Sebastian.
Demirler gitti arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Nasıl
Nasıl gitti ya?
Bir alt aşağıya geçtim yanlışlıkla. Yemek ye- yiyeceğim diye.
Kaçıncı katta?
kırk üçte.
Ha. İnerim ben kırktan aşağı. Bu adam da geliyor.
Sen kaçıncı kata indin ya? Sen biraz fazla...
Kırkı açmış mıydı?
Evet kırka çıktı. Ben kırktan aşağı indim. Ama belki siz daha aşağı inmiş olabilirsiniz. Benim en son kaldığım yerde kırka kadar inmişsiniz.
Merhaba.
kırka kadar inmiştik galiba.
kırk bir kere maşallah.
<laughs>
Nagi abla dayak yiyorum. Nagi abla hızlı geleceksin mi?
Ne yapabilirim?
Ha, mağara avucu veren mi?
Hayır.
Böyle cilveli cilveli. Vıcıklı vıcıklı.
Bir şey diyeceğim, benim üstümde hiçbir şey... Ha lan korktum.
Bu ara, bu arada seb- şey şeyin en sevdiği şeylerden biri elmas.
Aa, bu ne?
Ne?
Kimin?
Şeyin. Herkes elmas beğeniyor bu arada.
Şey,
Elması kime verirse verirsen ver beğeniyor.
İnanılmaz. Bunlar hep para göz olmuş ya.
Ama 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 size vermeyeceğim onu.
Ha, geldim ben.
Şey vereceğim de
Benimki bire, biradan hoşlanıyor.
vereceğim de şöyle vereceğim.
Gelme lan.
Ç- e, çoğaltıcı diye bir makine var. Onun içine bir tane koyuyorsun, her gün sana ondan bir tane veriyor.
Hayır.
Koyduğun şeyden çoğaltıp veriyor.
Ben kırk üçteymişim, kırk dörde indim.
kırk üçteki şey aldın mı demirleri?
Aldım. Bir tane vardı, aldım.
Tamam. Ben merdiveni buldum. Merdiven solda da etrafı bu topluyor.
Oo. Lan bir tanesi bana, bir tanesi sana geldi.
Ver.
Al şunu. Lan. E, bunu nasıl veriyorum lan sana?
Sağ tıkla, sağ tıkla bana.
Heh.
Evet, artık gübre be- bayılan bir insanım. Gübre verdin bana. Teşekkür ederim Naki. Gel.
Dobby artık özgür.
Gel gel. Onur uğraşma bunları, boşa can gitme.
Tamam. E ben savaşçılık kasıyordum.
Bana ne?
Ne ne ne?
Ha, kırk beşe geldik. kırk beş kere maşallah. Puh. Gel buraya. Bakayım. Puh.
Ulan kırk bir değil mi o? kırk beş mi oldu? Ona da mı zam geldi?
Yok be. Nagi yaşlı ya. Anca.
Yo be.
Şerefsiz köpek.
<laughs> Vurma vurma, canım gidiyor. Sen niye laglanıyorsun? Ya size komik bir şey anlatacağım. Şimdi benim polis şeylerini, polis şeyine itiraz için yazdığım belge evdeki bilgisayardaydı. Posta olarak göndermem lazım, lazımdı onu. Gel gidelim oldu. Anneme dedim ki telefondan onu bana atman lazım. Niye boşuna enerjini harcıyorsun?
Canım istiyor. Ha, gideceğim hatta şunu da kıracağım.
Neyse annem annemin tepkisini biliyor musunuz? Bir saniye telefonu bulmam lazım. Kadının kulağında telefon <laughs> ve dedi ki telefonumu bulmam lazım.
<laughs>
<laughs> Sonra şey diyor, bugün konuşuyorum da biraz dalga geçtim. Anneyi de dalga geçirmez. Haydi demirlere çok ne git. Ne geliyorlar ne git. Ne o sen de Nagi. Hadi ablam be. Hadi be. Anca be.
Ne diyorsun lan? <gasps>
Ne oldu lan?
Ali sahile mi indi
Varmış lan.
Bir balık tuttum azıcık.
acaba?
Bak bundan güzel bir şey çıkacağımıza benziyordu ama çıkmadı.
Nasıl işte?
Bu ne bu ne?
Bu ne lan?
Topaz topaz topaz, bak bunu kırınca topaz veriyor. Abla arada kaldım ara abla.
Hiç umurumda mı acaba?
Şerefsiz. Hocam hocam beni öldürmeye teşebbüs ettiriyor.
<laughs>
Ayıp değil mi bu? Ya gitti orada bak loot yapıyor, ben burada götümüzü koruyorum yine. Neyse çaktırma, loot'u ben yapıyorum.
Oo, arkası orman oldu.
Allah zehirlendim.
Nice.
Bir şey olmaz, kötüye, kötüye bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Aa, manyetik yüzük çıktı. Allah.
Aa hani ben.
Ra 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 ra. Ne çingeneyi bağladım.
Da da.
<laughs>
<laughs>
Da tereran taran dararara ra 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 ra.
Bu, bu- bunlar bıdık bıdık şarkı mı söylüyor ya?
Hmm.
Gelme!
Ama benim böcek etine ihtiyacım var.
O dört izleyicim varmış.
Bakayım.
Böcek yedi.
Gelsenize toplu toplu.
Vardı şeyde sandıkta.
Ha? Anne!
Abi Valorant açtık çok izleniriz diye.
Bakayım.
İz, hiç izlenmedik neredeyse. Stardew Valley'de dört izlenir oldu. Neyse.
Ne oldu? Lan yanlışlıkla aşağı indim ya!
Merhaba.
Ağla.
Lan yanlışlıkla aşağı indim.
Ben inmedim ağla.
<laughs> Şu yukarısını toplayıp gelsene.
La.
Ölüm, ölüm, ölüm. E, şunu yiyebilsem. Yok.
Yukarıda ne kaldı kız? Burada bir şey kalmamış ki toplanacak zaten.
Vardı sanki bir şeyler.
Yok. Atla aşağıya.
Benim bir sürü böcek etine ihtiyacım
Toplaşın arkadaşlar.
Ceyhun, ben alt katın şeyini buldum bu arada.
Oğlum Johnny mi?
Görüyorum.
var. Johnny.
Aa, aa abla çıkak çıkak abla.
Saat kaç lan? Saat bir olmuş.
Aa, hadi gelin.
Bir, bir aşağı bir aşağı in kaç.
Allah.
Geç oldu.
Bir aşağı in kaç gel.
Geç oldu. Geç oldu. Saat bir oldu.
kırk dokuz Allah. elli, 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 elli.
elli. elliyi açtık, hadi gidiyoruz.
Allah.
Son la.
İstersen bayılayım valla.
Hadi. Gidiyorum. Uzansın.
Oo.
beşe gittim yanlışlıkla.
Lidi, yarın çiçekli elbiseni giyebilir miyim dansta?
<laughs>
Tabii ki de. Tabii ki de
Ben
Teşekkür ederim.
giyebilirsin.
kış kökü diye bir şey bulmuşum.
Yıkayıp geri veririm.
Oh yeah.
Kuş boku mu?
Bende de var onu.
<laughs>
Ne?
Nagi bayıldık Nagi.
Kış kökü diyorum.
Ben de kuş bakızındı.
Nagi bayıldık.
Gel Ceyhun gel şurada onurumuzla gururumuzla bayılalım ya. Gel ateşin başında.
Yazıklar olsun.
Ya yetişemeyeceğim ki.
Luis ne haber bebeğim?
Para gidiyor.
<laughs>
Para gidiyor para.
Allah.
Luis ben burada bayıldım ha, haberin olsun.
Ne yapalım, yapacak bir şey yok.
Luis'e güveniyorum.
Biz seni neyse.
Ne hey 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 hop hop terbiyesiz.
<laughs>
YouTube için YouTube için bu,
Gece kulağına fısıldamasın.
Hoh yapabilir gece uyurken.
bu bölümün sorunu olsun. Çiftçiliğimiz dört seviye oldu. Madencilik iki. Savaşçılık iki. Bir sonraki bölümde bizi izlemeyi unutmayın arkadaşlar.
Toplayıcı üç oldu. Aa şey e, akıtaç.
Bye bye.